Dünyanın en zengin adamı Elon Musk'ın serveti beş yüz milyar doları aştı. iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında Elon Musk yüz doksan milyar dolarlık servetiyle ilk kez dünyanın en zengin kişisi olmuştu. Ve o günden bu yana zirveyi kimseye kaptırmadı. Aradan geçen dört yılda servetine servet katan Elon Musk beş yüz milyar dolarlık rakama ulaştı ve bu rakam dünyada bir ilk oldu. Bu arada dünyadaki milyarderlerin sayısı da her geçen gün artıyor. Şu an dünya üzerinde üç bini aşkın kişinin serveti milyar doların üzerinde. iki bin on yedi yılında milyarder sayısı iki bindi. En çok milyarder Amerika'da bulunuyor. İkinci sırada Çin, üçüncü sıradaysa Hindistan var. Açlık ve sefaletle gündeme gelen Hindistan'ın listede olması şaşırtıcı. Tam iki yüz beş Hintli milyar doların üzerinde servete sahip. Türkiye'dense otuz beş kişi Milyarderler Kulübü'nün üyesi oldu. Türkiye'deki milyarderlerin toplam servetleri son rakamlara göre yetmiş dokuz milyar dolar olarak tespit edildi. Bu rakamlar dünyada gelir dağılımındaki eşitsizliği de gündeme getiriyor. Birleşmiş Milletler'in verdiği rakamlara göre iki bin yirmi üç yılında yedi yüz otuz üç milyon insan açlık içinde yaşamak zorunda kaldı. Dünya üzerinde herkese yetecek kadar gıda üretilmesine rağmen yüz milyonlarca insan yatağa aç giriyor.